Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Heroes of the Storm oynuyoruz. DPS olarak Azmodan aldık. Lilidan'ımız var, Anub'arak var, Ragnaros var, bir de Whitmane var. Karşıda Li-Ming, Nazeebo, Stuko, Valla, Stitch var. Karşıda 3 tane DPS var. Valla, Li-Ming, Nazeebo biraz fazla DPS aldılar. Erkende dikkatli oynarsak, hızlı şekilde öne geçirmezsek late'de rahat bir şekilde ezeriz diye düşünüyorum. Lilidan'ımız var. Direkt tekleme konusunda çok iyi. Bir de sırf değişik bir karakter oynamak istedim video için. Normalde Li-Ming OTP gibi bir şeyim. Sürekli Li-Ming oynuyorum. Bakalım erkende bize kim sıkıntı çıkartabilir? Stitch'in Q'ları çıkartabilir. 10 levelde de umarım yeme almaz. Healer'a veya beni yemesi çok sıkıntı çıkartır. Şöyle. Bismillah. Bakalım şu ilk Q'muzu güzel tutturursak güzel bir stack alırız diyeceğim de kimse çalıya girmeye çalışmıyor. Stitch var diye. Şurada birileri var. Hemen bir Q deneyeceğim. Hemen Commander'ımızı yukarı en öne yolluyorum. Anub'arak'ımız gitti. Sıkıntı yok. Hemen şuradan bir Q atıp stacklerimizi alalım. Normalde Azmodan'la çok ileri gitmenizi önermem. Tank çok öndeydi diye bir E atmak istedim. Şöyle bir Q atalım. Stacklerimiz gelsin. Çok güzel. Şöyle bir Q daha atalım. İki stack daha. Stitch çok agresif oynuyor. Şöyle bir Q daha atalım. Çok güzel. Mesaj bana geldi. Aa, bu kötü oldu. Kötü oldu bu. Hemen şöyle bir Q atalım. Çok iç şişeler. Q'um bozdu. Stukov bizim için birazcık sıkıntıymış. Sustur atması. Şöyle dikkatli oynayalım. Çekilmek işimize gelmez. Aşağıya komutan atmamız daha mantıklı olur. Şöyle bir Q atalım. Şöyle SS'imizi atalım. Ben gitmeyeceğim. Şöyle birazcık ittirelim burayı. Creep'leri kesince de Q stack'imiz birikiyor. Şöyle olabildiğince canlarını aynı şekilde indirmeye çalışıyorum. Şöyle atalım. Çok güzel. Bir tık daha ittirelim burayı. Şöyle zırhını, ıvırını, zıvırını verelim. Hızlı şekilde ittirip aşağı gideceğim. Alttan yardım sinyali attılar. Geliyorum. Komutunu atalım.
Şöyle bir Q atacağım. Bir de E atacağım. Güzel bir hasar vuralım. Bu healer olmasına rağmen sırf susturmasına güvenerek çok ileri açılıyor. Onun da cezasını yapıştıracağız hemen. Hemen bir Q daha patlatacağım. Üstüne bir tane de E atacağım. Vurabildiğimiz kadar hasar patlatalım. Heal almaya gelecek. Geldiği için bir daha cezalandıralım. Bir Q daha patlatalım ağzına. Manamız kalmadı. Döndüğü gibi vuralım. Yukarıyı boş bıraktılar. Objektif çıkıyor. Hemen Nazeebo'nun karşısına geçelim. Ragnaros'umuz zaten hızlı bir şekilde kamp alabiliyor. O da kamp almaya gitmiş. Kuşatma başlattı hemen. Şöyle hızlı bir şekilde kuşatmayı durduralım. Bir de Commander'ı atıyoruz. Bir nebze olsun tanklasın. Q'muzu Nazeebo'ya çarpacak şekilde atıyoruz. Üstüne birazcık da hasar çıkartalım. Çok güzel. E'yi atınca adama koşmaya çalışın. Çünkü slow yiyorsunuz. E'nin menzilinden hemen çıkıyorlar. Objektif çıktı. Hızlı bir şekilde burayı ittirip objektife yaklaşmam lazım. Manaya da harcamamam gerekiyor ama burayı ittirmek için bir tık harcamam gerekiyor. Şu manayı alıp direkt arkadaşlarıma yardıma koşacağım. Burada durduğum her saniye zarara giriyoruz. Li-Ming falan buraya vuruş yapıyor. Şöyle bir Q atalım. Stack gelsin. İki stack'i cebe indirdik. Buraya W kullanmayacağım. Çünkü şu an manayı elimde tutmaya ihtiyacım var. Düz vuruş yapacağım. Şöyle bir Q deneyelim buraya. Çalda saklanıyorlar. W atıyorum Commander'ı buraya çıkartabilmek için. Commander'ı çıkartmak için bir birim olması lazım. Şöyle Q'yu patlatalım diyeceğim. Mana yok. Mana olmaması çok kötü oldu. Şöyle atacağım. 69 70 oldu. Güzel. Bizimkiler çok güzel domine ediyor. Çekildi. Direkt Q'yu atıyorum. Üst üste stacklenecekler ona vurmak için. Çok güzel. Düz vuruşumuzu patlattık. Hemen objektife dönmemiz lazım. Healer'ı koruyalım. Bir dahaki çıkan DM'i bota atacağım. Bottan bir ittirmeye ihtiyacımız var. Elimden geldiğince healer'ımızın önüne geçiyorum ki Li-Ming W son mesafeden atmasın. Atarsa çok canımızı yakar. Bu objektif oyunda en güçlülerden biri değil. Yani karşılığında bir forta takısı yapabilirsiniz. Çünkü bu özellikle hero'lara saldırıyor. Bina yıkmaktansa hero öncelikli saldırıyor. Ama tabii ki objektif olduğu için oynayın. Ekstradan XP de veriyor. Şöyle hemen komutanımı atıyorum.
Büyük hasarı çıkarsın. Q'mu da atıyorum. Bütün wave hasar versin. Üstüne üstlük bu da yedi. Hemen E'mizi vuralım. Birimlerin arkasında duruyorum. Olabildiğince, çünkü kafadan hasar yemek istemiyorum. Arkasına geçelim hemen. W'muzu atıyorum. Normalde dediğim gibi ilk wave'e vurur, canlandırır. Sonra Q atarım stack kasmak için ama şu an midden birimimiz ittirdiği için risk atmıyorum. Direkt ultimi atacağım. Ultimi lane ittirmek için alıyorum. Normalde köyü güçlendiren, menzil arttıran alabilirsiniz ama şu an ben ittirmeyi daha çok istediğim için ittirmeden yana kullanıyorum oyumu. Şöyle buna da bir W Q atarsak yamulur bu. Düz vuruşlarla keseriz. Büyük ihtimal trade'i vereceğiz buradan. Çok zorladım. Üstüne manamda kalmadı ama sıkıntı değil. Bottaki duvarları kırdık. Mid'dekini de kırmış canavar. Boss artık ne derseniz. Toptan da ittiriyoruz. Ragnaros'umuz ateş püskürttü oraya. Şu an takım çok güzel gidiyor. İki levellik bir fark açıldı. Üstüne adamlar daha ultilerini aktif edemediler. Bizim Lili'dan da direkt adama kilitlenip uçma özelliğini açmış. Rakip için direkt, yani Allah affetsin, direkt ölüm demek oluyor. Şöyle bir Q'muzu en uzaktan atalım. Hasarını yedirsin. Üstüne şuradan Commander'ı basalım. Siege'i kuşatmaya devam etsin diye. Takımlandırıyorum. Çok ittirmiyorum. Arkadaşımıza yardım edelim. Dediğim gibi orman yaratıklarının objektifleri sürekli almaya çalışın. Gözüm midde, hemen Q'muzu atalım. Çünkü bu öldüremeyecek. Oradan stackleri kullanalım. Ben burayı tek başıma defleyebilirim. Şurayı Ragnaros'un alması lazım. O da zaten gidiyor. İleri açılmıyorum. Stitch'i gördüm. Artık açılabilirim. 13 level olmadığı için skill'in range'i de çok kısa. Yardım için direkt vuruyorum özelliğimi. Bir Q deneyebilir. Şöyle bir dodge atalım. Genellikle ilk koşu yerine fırlatırlar. Şu an midden kamp artı arkadaşlarım pushladığı için direkt oraya dönecekler. Direkt ultimle buraya kuşatma başlatacağım. Commander artı W'mle burayı çok rahat bir şekilde indireceğim. Hızlı bir şekilde burayı aradan çıkartalım. Direkt şöyle canını da arttıralım. Bana gelecek. Yapabileceği başka bir şey yok zaten. Susturma yatmazsa ölecek. Şöyle direkt vuralım. Evet, susturma yattı. E-skill'ini bozmak için. Heal olduğu için kafa kafaya savaşabiliyorum. Bir gözümden de haritaya bakıyorum. Hiçbiri burada değil. E'mi bozması lazım. Bozmadığı için direkt yargılıyorum. Sonra topuk. Hemen şurada gizlice base'imizi atarsak hiçbir şey olmaz.
3 saniye daha bekleyeceğim. Şuraya bir Q atmak istiyorum. Güzelce ittirsin diye. Hızlı bir şekilde base'imizi vuralım. 5 saniyeye objektif çıkıyor ve healer'ları yok. Bizim de healer'ımız yokmuş. Lili'den zaten ultiyle hemen uçup gelebiliyor. Sıkıntı olmaz o. O ultisi yokmuş. Neyse geliyorum. Duruma göre ulti objektif için de kullanabilirsiniz ama kuşatma için birebir. Özellikle W ve D'nizi de atınca bilimiz çılgın bir kuşatma birliğine dönüşüyor. Şöyle şuraya bir Q atalım. Objektifi zaten Ragnaros'umuz var. Q'dan sonra da zaten ikili üçlü vurmaya başlıyoruz. Creeplere de güzel vururuz. Güzel. Lildan'ımız birazcık kaşınıyor. Karakteri için karşıdakiler çerez oluyor. Onun için bir tık ultisi de var. Dalmak istiyor. Çok güzel. Objektif aldık. Hemen hızlı bir şekilde bota doğru koşturacağım. Ultim geldi. Bir kule daha açabilirim demek oluyor bu. Ekstradan yüksek bir şöyle dalga geliyor. Hemen Q'lan bir yarım canlarını alalım onların. İkinci Q'ya kadar zaten ölmezler. İkinci Q'lan da geri kalan stackleri toplayalım. Çok güzel. Hemen hızlı bir şekilde burayı da ittiriyorum. Q attığım için alan hasarım açıldı. Bir Q daha atınca burası zaten temizlenecek. Şöyle temizleyelim. Boss'umuz yukarıdan gidiyor. Hala canavar. Lidanımız mid açıyor. Biz de direkt şöyle kuşatmamızı başlatalım buraya. Direkt hızlı bir şekilde vuralım. Üç kanattan ittirmek çok mantıklı. Şu an çok geri olmadığımız için boss'u takip etmiyorum. İsterseniz boss'tan da gidebilirsiniz ama şu an olabildiğince güçlü olduğumuz için her yerden aynı anda baskı kurmak daha mantıklı. Büyük ihtimal yeme ultisini açmış. Yanıma çok yaklaşıyor. Yiyip kaçırabilir beni. Direkt kampları alalım. Kamplar çok sağlam XP veriyor. Direkt çıktığı gibi almaya çalışın tekrardan. Şöyle hızlı bir şekilde vuralım. 200 küsür veriyor diye biliyorum. Kaç veriyor? 300. Belki süre ilerledikçe de daha fazla veriyor olabilir. Şuraya bir Q atalım. İlla ki tutar birine. Aynen öyle. Çok güzel. Büyük ihtimal bana yardım için attı. Direkt Q'mu atacağım şöyle kaçış yoluna. Çok fazla kesledim. Sıkıntı değil. Ragnaros'umuz yedi. Ragnaros en son yiyecek kişiydi. Hemen buraya Commander'ımı atıyorum.
Şöyle Q'yu koşu yoluna atacağım. O ölecek. Hemen şöyle takip edelim. Sırf E attığı için E mi 7 diyecektim ama yemedi. Şöyle vuralım. Arkamdan geliyor. Hemen şunları kesip geri döneceğim. Olabildiğince sağ sol yapmam lazım yoksa W'sunu yiyeceğim onun. O da direkt ölümüm demek. Koşu yoluna bir Q atacağım. O hasar ona yetecek. Çok güzel. Anabara'nın da eline sağlık. Direkt bitiriş yaptı. Ultim geldi. Ultiyi bu kuleye kullanır mıyım? Kullanalım. Saklamaya gerek yok. Hemen şu W'dan kurtulalım. Şöyle Anubarak'ımızı takip edelim. Tankları elinizden geldiğince takip edin. Kararsız kalırsanız hiçbir zaman savaşmayın. Kararsızlık en kötü şeydir. Direkt kaybedersiniz. Ragnaros da zaten yukarı ittiriyor. Ateş topunu atarak. Yani artık ne derseniz hemen Q'muzu şuraya destek verelim. Şöyle komanderımızı da çağıralım. Çok güzel. Ulti ile tamamladı. Burayı çok zorlamaya gerek yok. Direkt şöyle bitiriş oynayabiliriz. Direkt Q atacağım. Healer'ımıza vuruyor. Healer'ı kurtaramayacağız büyük ihtimal. Direkt farmların arkasına doğru gidiyorum ve kaçıyorum. Çok güzel bitirdik. Herkesin eline sağlık. Çok temiz oynadı takım. Aynen. MVP'de olmuş bulunuyoruz. Şöyle oyun sonu ekranına bakalım. Lildan'a da honor atalım. Niye atamıyorum? Attırmıyor. Neyse, sıkıntı yok. Maç sonuna bakalım verdiğimiz hasarlara. Güzel. 200 puan daha geldi. 126K siege hasar atmışız. Özellikle dediğim gibi bu ultisini, yani şu ultisini kullanırsanız çok güzel bir şekilde kuşatma başlatabiliyorsunuz. Ultiniz artı W artı D skillinden gelen komutanı atınca çok sağlam birim çağırıyorsunuz ve çok güzel hasar atabiliyorsunuz. 126K zaten siege hasarı vurmuşuz. Ragnaros'u biliyorsunuz en fazla hasar genellikle 10'da olur. Ulti ile bütün wave'i temizlediği için. Ekstradan 30K vurmuşuz. Neredeyse oyunda en fazla vuranlardanız. Bayağı güzel geçti maç. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki maçlarımızda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.